Evet, Mısır ile Yunanistan arasında sözde deniz yetki alanlarının sınırlandırılma anlaşması bugün, yani dün Kahire'de Mısır Dışişleri Bakanlığı Sami Şükrü ile Yunanistan Dışişleri Bakanlığı Nikos Dendias tarafından imzalandı ki hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Boş kağıt gibi düşünün. Neden? Bazıları şöyle diyor: Libya ile biz imzaladık, Mısır'la Yunanistan imzalayamaz. İmzalayamaz arkadaşlar, çünkü bizim Libya ile imzaladığımız anlaşma tamamen iki ülkenin karasularını ilgilendiren bir anlaşma. Herhangi bir ülkeden, Yunanistan'dan, Mısır'dan alan gasp etmiyoruz. Fakat Mısır'la Yunanistan arasında imzalanan anlaşmada karasular açısından Türkiye'nin oldukça fazla karasuları Yunanistan tarafından işgal edilmiş. Bununla da kalmamış, Libya tarafından da oldukça fazla karasuları bu anlaşma dahilinde Mısır ve Yunanistan'a ait gibi gösterilmiş. Bu nedenle kabul edilmesi mümkün olmayan Birleşmiş Milletler kararlarına da aykırı bir anlaşma. Anlaşma bile diyemeyiz buna. Lübnan ile deniz yetki alanları anlaşması yapalım dedik. Akabinde Lübnan'da olaylar oldu. 2010 yılında Libya ile yapalım demiştik. Kaddafi devrildi. Mısır ile yapalım demiştik. Mursi devrildi. Gerçekten çok enteresan. Libya Dışişleri Bakanlığı Yunanistan ile Mısır arasında imzalanan sözde deniz yetki alanlarının sınırlandırılma anlaşmasına tepki göstererek Libya'nın deniz haklarının ihlal edilmesine izin verilmeyeceği uyarısında bulundu. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Muhammed El Kavlavi'den açıklamalar var. Twitter hesabından yaptığı yazılı açıklamada Dışişleri Bakanlığı Libya'nın denizdeki haklarının ihlal edilmesine hiçbir taraftan izin verilmeyeceğini vurgulamaktadır. Türkiye ile imzaladığımız deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin mutabakat zaptırası uygulama bağlılığımızı tekrar ettiğimizi göstermektedir ifadelerini kullandı.